Merhabalar, on Kasım haftası on Kasım'a özgü o derin bağları da içeren bir enerji taşımakta. E, haftaya başladığımız bu zaman diliminde işte gün doğumu olarak bakıyoruz. Aslan yolculuğuyla başlayacak bu yeni hafta e, gün, tam gün doğumunda etki eden, çünkü bizler biraz sabit yıldız avcılığı yapıyoruz. O yıldız etkisi aslında e, işle, kariyerle alakalı problemleri verebilir. Aslan, hepimiz kendimizi bu hafta kendi alanlarımızda göstermek isteyeceğimiz sahalarda daha fazla eyleme geçtiğimiz, daha iletişim odaklı, kendi hayat sahnelerimiz için aslan nasıldır? Kendi sahnesinde var olmak ister. O e, güdüyle hareket edeceğimiz önemli hareketli bir hafta. Aslan temasındaki bu sabit yıldıza dikkat edersek bu hafta e, yarın Merkür durağan pozisyonda, pazartesi on Kasım. Ondan sonraki gün salı günü, Mars günü retro hareketine başlayacak. Retro harekette biz deriz ki retro gezegen e, dünyaya yakın olduğu için hayatlarımızla ilgili hangi alanlarda değiştirmemiz gereken sorunlar, çözümler, problemler aslında problem ya da sorun değil, her biri bir deneyim alanı adına geliştiğimiz bu noktalarla ilgili nerelerle mücadele ediyorsak retroda bunları çözeceğimiz Mars Yay ve Merkür Yay pozisyonuyla başladığımız bu hafta daha enerjik, daha hızlı, yarın çok hızlı, pazartesi günü çok hızlı başlayacağımız bir hafta. Kendimizi daha ön planda göstereceğimiz bir hafta. Retro değil, durağan pozisyondaki ilk pazartesi ay günü hızlı gelişecektir. İş yeriyle, kendi kariyer alanlarımızla ilgili sorun ve problem olsa da lider özelliğimizle çözebileceğimiz sorunun içinde çözümü de barındıracak bir hafta deneyimleyeceğiz. Ne kadar Merkür Retro olsa da oradan çıkan sorun çözülerek, değişerek, e, oradaki yayın, daha pozitif bakış açısı, daha hızlı bir etkiyle devam edeceğiz. Şimdi on Kasım'da Merkür durağan pozisyonda olduğu pazartesi ay gününü hedefleriniz için, hayalleriniz için bana yazan arkadaşlar var.
İş başvurusunda bulunan ama e, cevap alamayan, işte özel ilişkilerle ilgili alanlarda bir çözüme ulaşmak isteyen, bu Merkür'ün, Merkür çünkü ifade etme, iletme, e, en azından ilahi sisteme kendinizi, dileklerinizi iletmek adına da verimli çalışmalar adına önemli. Çünkü e, pazartesi Jüpiter yengeç yolculuğunda, Ayın yengeç yolculuğunda pazartesi günü saat on iki kırk beş gerçekten çok özel şifa çalışmaları adına, yani sorunu barındıran ama çözümü de barındıran bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Ayın Jüpiter'le kavuşumu yarın on iki kırk beş gibi gerçekleşecek. O saat diliminde hedeflerinizi, hayallerinizi, niyetlerinizi belirlemeniz ve Merkür'de durağan pozisyondayken niyetiniz adına, dileğiniz adına bir niyet koyma ve ona da bir sadaka, e, oluşturmak adına önemli. Çünkü karma asteroidi, asteroidi de terazide olduğu için Venüsyen konularda birini sevindirmek, birini sevmek, birine sevdiğinizi ifade etmek, yakınızdaki anne baba, kardeşinize evet seni görüyorum, benim için değerlisin, benim için yaptıklarının farkındayım, bana emek verdin. Yani böyle onure edici, gerçek tabii ki, hani böyle olmayan bir şey ifade etmekten bahsetmiyorum. Olumlu enerjileri, E, terazi çünkü değer vermektir, dengede tutmaktır. E, hayatınızda değer verdiğiniz kişilere hani hak edene hakkını vermek, yiğide yiğidin hakkını vermek gibi olumlu sevginizi ifade edeceğiniz olumlu adımlar, e, karmanızı iyileştirme adına e, Ay Jüpiter e, kavuşumu yengeçteyken ata köklerinizi onurlandırmak, birine yardım ederken ata, atalarınızı anarak yardımda bulunmak, kendi eğer boşanmış evlilikler, işle ilgili sorunlar, sonuçta kendi haritanıza özgü alanlar ya da karmadan gelen, atalarınızdan gelen etkiler de olabilir. Onun için o tarafları da özgürleştirerek bir hayvana yemek vermek, su vermek, yakınlarınızda bütçeniz doğrultusunda iyilikler yapabilmek pazartesi gününün enerjisi adına önemli. Ee, Salı günü artık Merkür Retro'da ve bu etki, e, sizin Merkür iletişim sorunlarınızı çözmeye dayalı, e, hangi noktalar ön plandaysa bu noktaları ortaya çıkarmak adına Ay Aslan yolculuğunda kendinizi Salı günü o dubbede lider olarak bu hayat benim, e, kendini göstermek istediğiniz sahnelerle ilgili ön plana çıkacağınız bir Salı, e, Mars günü enerjisi aktif olacak.
E, ayın e, sabah saatlerinde e, Çarşamba Merkür günü yine Ay Aslan yolculuğuna e, başlayarak geçeceğiz. Ama Ay Başak'taki etki çok önemli. Bu Perşembe'ye de Jüpiter gününe de yayılacak. Ay Başak yolculuğunda Güney Ay düğümü de Başak'ta olduğu için, Merkür de retroda olduğu için karmadan gelen etkiler, Venüs Akrep'te de olduğu için sevgi ilişkileriniz, tutkuyla bağlandığınız kişiler, karmadan gelen eşler, karmadan gelen ilişkiler, çözüm noktasında Ay Başak ve Güney Ay düğümü kavuşumunda karmik etkiler devreye girebilir. Çarşamba Merkür günü çözüm adına, e, çünkü retrodan da çıkacaktır. Belki de geçmiş ilişkiler de gelebilir. E, retrodan e, yeniden önünüze çıkarabilir. Şimdi ben çok genel olarak retroda gelen retroda gider ya da ondan bir şey olmaz diyemeyiz. Her bir harita e, şahsınıza özel dinamiklerde kilitli. Ama e, Perşembe günü Jüpiter günü Ayın Başak yolculuğunda Güney, Güney Ay düğümü karmadan gelen etki. Zaten Ay da öyle. Ay da karmadan gelen etkileri getirecek. Ve siz e, Venüs Akrep'teyken, Merkür retro pozisyondayken e, Venüs Akrep tutkulu, benim aşkım, bu kadın benim, bu erkek benim, ben sadece onu istiyorum. Güneş Akrep'teyken bu tür duygular ön plana çıkabilir. E, sorunlu bir ilişki gelse de tutku içeriyorsa her ne olursa olsun ben bunu e, gene istiyorum demek değil. Merkür Retro'da sorunları çözmek adına şimdi düzelecek bir ilişkiyi konuşarak da düzeltebilirsiniz. Yazan arkadaşlar var. Evet, ilişkiler de düzelebilir. Ama dediğim gibi e, haritanıza özgü ve e, belki de karşı kişinin haritasıyla da bağlantılı. Çünkü sinastride belki orada Plüto Güney Ay düğümü etkileri var, bilemeyiz. Çok özel böyle e, bir yorum değil, genel olarak bakış açısıyla söylüyorum. E, Merkür Retro ortaya çıkarır. E, Ayın Başak yolculuğunda Güney Ay düğümü yine karmadan etkiler gelebilir. Venüs Akrep tutkuyla sorun görseniz de e, ben bu adamı bu haliyle, ben bu kadını kusurlarıyla, bu haliyle kabul ediyorum bilinci de bunu çözmek adına işlemeyebilir. Çünkü Venüs Akrep'ten geçtikten sonra artık e, daha dengede, daha farklı arayışlar içinde sevgiye bakış açınız değişecek. Çünkü Venüs Akrep'te tutkulu bir aşk söz konusu olabilir. Bu retro pozisyonu Kasım'ın sonuna kadar etkili olacak. Değerlendirmekte fayda var. E, Cuma günü zaten bir Venüs günü.
Ee, Uranüs'ün e, artık Boğa'ya geri gelişi, retro pozisyonda olması, e, Cuma kapanış piyasaları, e, yatırımlarınız, e, bu süreçte Merkür Retro'da önünüze gelen kişilerle ilgili Boğa çünkü Venüs, güven, ilişkiler, yatırımlar, e, kariyer alanındaki Cuma günü etkileri de ani değişen oluşumları ön plana getirebilir. Yine birden fevri değil, temkinli adımlar atmakta fayda var. Cuma günü tam e, Güney Ay düğümü ve e, Başak, Ay Başak'taki kavuşum gerçekleşiyor. E, güzel bir yıldızda ve Cuma Venüs günü gerçekten bu oluşumları şifalandırmak adına çok önemli. Pazartesi de Ay Yengeç'te Jüpiter'le kavuşumda dilekler, hayaller, ilişkileri şifalandırmak adına önemli. Cuma da, Cuma Venüs gününde de Ay Güney Ay düğümü kavuşumunda bu etkileri değerlendirmek önemli. Çünkü Uranüs Boğa'da olduğu için buraya yaptığı açı ani değişimler hayatınızda hangi noktalardan geliyorsa Cuma günü onları bir başak titizliğinde incelemeniz, çok da detaylarda kaybolmadan karmik etkiler olduğunun bilinciyle bu Merkür Retro'lar, çünkü Uranüs Boğa'da retroda, Merkür Retro'da, artık e, retro etkisi zaten Neptün ve Satürn de retroda, karmik bir ay, karmik oluşum, kim ne ekerse onu biçecek. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilere değerleri gösterin. Bir veren bin alacak. Pazartesi bir hayır yapın. Durağında yaptığınız hayrın karşılığını alırsınız. İyi düşünün. Sadece kendinize dua değil ederken annenizi, sevdiklerinizi, babanızı, kardeşinizi, komşunuzu, hastane kapısında bekleyen insanları bütüne edeceğiniz dualarla gerçekten bir ettiğinizin bir karşılığını bulacağınız çok özel bir Kasım ayı değerlendirmenizi e, zaten e, burç burç da çekiyorum, az kaldı. Ama bu haftada bu etkileri barındıran bir hafta. Cuma da yine aynı ilişkileri toparlamak, çözmek. Eğer bir ex geldi görüşüyorsanız Cuma görüşün, Venüs günü çözüm odaklı hangi noktalarda e, neler geliyor karmadan ve neleri çözmeniz gerekiyor. Cuma'da olumlu bir gün. Cuma zaten Satürn'ün günü. E, biz yine e, kendimizi lider hissedeceğimiz e, ve tutkuyla bağlandığımız ilişkiler, Merkür Retro, Mars Yay'da yine yay enerjisiyle hızlı, aktif olacağımız bir hafta. Pazar günü Artık Ay Başak Burcu'ndan çıkarak Terazi Burcu'na geçecek. Daha sevdiklerimizle o pazar güneş günü, daha e, sevdiklerimizle geçireceğimiz güzel bir e, pazarı işaret ediyor. Öğle saatlerinde zaten şans noktasıyla da kavuşumu şanslı etkileri hayatınıza getirebilir. Zaten Venüs'ün Akrep yolculuğu da Güneş Akrep'te oraya doğru ilerliyor ve tam o kavuşumda da zaten sevgiye dair, değer duygusuna dair etkileri ön plana getirecektir. Bu Merkür Retro'nun olduğu artık haftalara giriyoruz. Kasım sonuna kadar bu etki var. Bu Kasım Neptün Retro, Satürn Retro anlamıyoruz diyenler oluyor. Ee, ama ben de bir astroloğum ve yıllardır bunun eğitimini aldım. Ee, bir fal gibi değil, ee, en azından neye dayandığımızı bilerek bunları söylüyorum. Ki zaten hepimiz yavaş yavaş, yavaş bilinçleniyoruz Satürn'e, Neptün'e. E, Satürn'ü bilelim, karmanın lordu. Yiğide yiğidin hakkını verelim. Yani gökyüzüne Allah o gezegenleri dizdiyse biz de tabii ki e, ya, bazen olumsuz yorum yapan arkadaşlar da var. E, Satürn'ü de bilelim, Jüpiter'i de bilelim, Venüs'ü de bilelim, Merkür'ü bilelim. E, biz onu e, Venüs diye şimdi söylüyoruz ama eski alimler işte Otarit demiş, Zöhre demiş, Zuhal demiş. Buna değer verilmiş. Bizler de tabii ki bu sayfaları takip eden kişiler olarak değerini vereceğiz. Bilgileri de paylaşacağız. Bilginin keskinliği, temizliği ve netliği adına gezegenleri ifade ediyorum. Ee, en doğru bilgiyi, çünkü Merkür'ün güçlü olduğu için iletmek için buradayım. Ben de bilginin hakkını ve sadakasını veriyorum. Harita dinamiklerini çalıştırıyorum. Ee, bir de Merkür Uranüs yüz yirmiliğim var. Ee, ani gelişen, ani gördüğüm, e, Kuzey Ay düğümü Neptün yüz yirmiliğim var. Sözlerimin ve tespit ettiğim noktalarında sizlere şifa almasını seçiyorum. Umarım ki e, farkındalıkla, zaman kalitesini yakalayarak e, en azından Kasım, Aralık iki bin yirmi altı e, bu süreçleri geçelim. Çünkü artık karmanın çok hızlı tecelli edeceği zamanlar. Ne ekerse herkes onu biçecek. Onun için ağzımızdan çıkanlara dikkat, kurduğumuz cümlelere dikkat, e, temkinli idrak içinde düşüncelerimize, sözlerimize, eylemlerimize dikkat ederek bu hayat yolunda, bu dünya okulunda en güzel şekilde yürüyerek adımlar atacağız. Güzel bir hafta olmasını diliyorum.
E, retrolarla dolu bir haftaya adım atıyoruz. Uranüs Boğa'ya geldi. Retro ile önümüze Uranüs'ten etkiler çıkacaktır. E, Jüpiter e, Yengeç yolculuğunda retro hak edişlerinizi verecektir. Hak edenin hakkını, hakkını alacağı, halletmeniz gereken noktalara dikkat etmeniz gereken bir hafta arkadaşlar. Şifası bol olsun. İçinde şifa dinamiklerini de barındırıyor. Adımlarınız, problemleriniz çözüm odaklı olsun. Umarım ki çözümlenecek noktaları da böyle bilinçle, çünkü tespit edebilmek de önemli. O fırsatları yakalayabilme nasibi de hepimizin olsun. Güzel bir hafta diliyorum.